Gir.
Mahzun Kalpler Sütunu yazarı Vicdani Bey'e bakmıştım.
Buyurun benim kızım. Buyurun.
Benim adım Nilüfer.
Aa, ne tesadüf. Oldum olası ferli kadınlara zaafım vardır. Hayatıma giren kadınlar Cemalifer, Melalifer, Meralifer, Lalifer.
Ne tesadüf. Şimdi hayatınıza bir Nilüfer giriyor.
Ya.
Onları nasıl unutamadınızsa beni de unutamayacaksınız.
Nasıl?
Pek yakın. Olağanüstü bir şey olacak. Sadece siz değil, bütün Türkiye beni unutamayacak.
Nasıl olacak o?
İsterseniz başını anlatayım.
Ha, buyurun lütfen.
Bir arkadaş davetine tanıştık. Adı Sekban'mış. Sekban. Hoş olan bir hali vardı. Pipo içiyor, alçak sesle konuşuyordu. Derhal yıldırımla vurulmak derler ya, öyle vuruldum. Düşünün bir kere. Erkeklerin çoğu çayı şekerli ya da az şekerli içer. Bu kıtlama içiyordu. İdealimdeki erkek.
İyi.
Ama gel gör ki ailelerimiz bizi birbirimize vermiyor. Bir çeşit Romeo Juliet durumu.
Ne durumu?
Romeo Juliet canım.
Ha şunlar.
Biz kaçmaya karar verdik. Sekban Mobilya çalışıyor. Güzel. Tahsili yok ama İngilizcesi iyi. Ayda 2500 lira alıyor.
Yuh.
Dün tam hazırlanıyorum.
Hı.
Kapı.
Kapı?
Kapı.
Kapı? Ne kapısı be? Aa. Ay. Ay ne?
Bir buket menekşe.
Ha.
En sevdiğim çiçek menekşedir. Üzerinde kartı vardı.
Ha.
Affet beni Nilüfer. Şirket beni Güney Afrika'ya gönderiyor. Bu işi burada keselim daha iyi. Sonsuz sevgiler. İmza.
Sekban.
Sekban! Taksiye atlıyorum hemen. Ver elini Ayaz Paşa. Benim için aldığın söylen o ahlaksız serseri. Sarılar giymiş bir kızla el ele. Bir de bakıyorum kız.
Kız?
Kız Müjgan. En iyi arkadaşım Müjgan. Bir yanda Müjgan, bir yanda Sekban, bir yanda Müjgan, bir yanda Sekban. Müjgan!
Ne oldum orada, ne oldum? Afrika hikayesi. Hepsi yalan. Yalan ki ne yalan. Sekbanla Müjgan. Ne deseler beğenirsiniz bana utanıp kızaracak yerde. Bizim dalga uzunluklarımız birbirine uymuyordu. Zaten her aşkın belli bir süresi olur. O da bitti. Oysa Müjgan'la adlarımız kafiyeli, ruhlarımız da eldiven gibi birbirine uyuyor.
Sekban! Müjgan! Anladım.
Evet, Sekban'la Müjgan. Halbuki ben çok içli, mağrur, onurlu bir kızım.
Ağlama kızım.
Açtım ağzımı, yumdum gözümü. Doladım saçlarını elime. Küfürüm beni bin para. Aa! Müjgan elimi ısırdı.
Bak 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 bak.
Tüh, ben Müjgan'ın suratına tükürdüm.
Çok güzel.
O bana frijit karı tutsaydın da kaptırmasaydın herifi dedi.
Terbiyesiz.
<laughs> Ben ona elbette bilmem senin numaralarını sokak orospusu dedim.
Ağzına sağlık.
Değil mi ama efendim? Benim de bir onurum, görgüm, aile terbiyem var. Sizi kendime vasi tayin ediyorum.
Ne?
İntihar edeceğim.
Aa!
Kararımı verdim ben.
Ama
Nesine yani? Yaşayıp da ne olacak sanki? Aşktan, dostluktan, insanlıktan nefret ediyorum artık. Kararımı verdim ben, intihar edeceğim.
Aa, bir dakika kızım ama ya hayat şey...
Sizi kendime vasi tayin ettim.
Onu anladım.
Kalp şeklinde bir menekşe çelengi istiyorum.
Kalp.
Ortasında onun baş harfi bulunsun.
Ha.
Sekban'ın. Gazeteler onun için intihar ettiğim yazılsın.
Aa.
Gazetede resmimiz yan yana basılsın. Müjgan'a dair tek satır olmasın.
Tamam.
Sekban beni istemiş, ben varmamış olayım.
Ha.
Bir de bu mevzuda yerli film çevrilsin.
Oh.
Adı da Menekşeli Vadi konsun.
Niye?
Levent'in arkasında buluştuğumuz vadiye biz bu ismi koymuştuk.
Ha. Aa, bir dakika kızım. Kızım. İyi de nasıl intihar edeceksin?
İntiharımın şeklinde intihar ettiğim zaman öğrenirsiniz. Ciao.
Ciao.